Galatasaray Televizyonu'na hoş geldiniz sevgili seyirciler. Tek bilek, tek yürek diyerek yayınımızı açıyoruz. Sarı kırmızı ekranda futbol analizde sizlerle beraberiz. Tabii ki bugün Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Stüdyomuzda şu anda Levent Tüzemen var ama az sonra Ergün Penbe de ilerleyen bölümde bizlere katılacak. Kadromuz aynen devam ediyor ama bilekliklerimiz de kolumuzda, kalbimizde götürüyoruz her zaman ellerimizi. Sarı kırmızı bilekliklerimizi Levent Tüzemen'e de yine bileklikleriyle beraber yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Evet, siz de pazartesi günkü o güzel organizasyonda, lansmanda yerinizi aldınız. Birkaç cümle isterseniz programın başında bundan bahsedelim Levent Tüzemen. Sayın Dursun Özbek'in konuşması, Galatasaray ailesinin o gün futbolcusuyla, basketbolcusuyla, voleybolcusuyla, yüzme, stopu, yelken, kürek sporcularıyla tam bir aile görüntüsü herhalde kamuoyuna çok şey ifade etti. Fazla net bir şekilde mesaj da verdi.
Galatasaray'ın bu dönemde çok tartışıldığını söyleyebiliriz. Gerçekten çok fazla eleştiriliyor. Dolayısıyla bu sıkıntılı günler olarak adlandırılan bir ortamda Sayın Başkan Dursun Özbek'in ve Yönetim Kurulu'nun tek bilek tek yürek sloganı altında Galatasaray ailesini bir araya getirmesi bence güzel bir gövde gösterisiydi. Yani ailenin ne kadar güçlü ve kalabalık olduğunu bize gösterdi. Artı biliyorsun bu kampanya süresince de tüm sporcular, futbolun baş aktörleri Kaptan Selçuk Schneider olmak üzere herkes ve tüm basketbolcular, voleybolcular, yüzmeciler, kürekçiler hepsi oradaydılar.
Altyapı sporcuları oradaydı.
Altyapı sporcular hepsi oradaydı ve hepsi de Galatasaray formalarıyla özel olarak gelmişlerdi, getirilmişlerdi bir ölçüde. Bu çok güzel bir şey.
Galatasaraylık böyle zamanlarda belli oluyor tabii. Şu anda finansal olarak zor durumda olan camiamızın böyle bir atılımla ileri atılması güzel bir örnek diye düşünüyorum. Zannediyorum Galatasaray'a gönül veren tüm Galatasaraylılar buna iştirak edeceklerdir. Duyarlı olacaklardır bu konuda. Yönetim ve başkanımızı da kutlamak lazım bu konuda. Herkesi duyarlı olmaya çağırıyoruz. Şu zor günlerinde Galatasaray takımının yanında, camianın yanında olmayıp da ne zaman olacaksın? O da ayrı bir konu.